Şimdi ben burada
Geçtiğimiz günlerde bir babanın çaresizliğini gündeme getirmiştik. Maalesef Peygamberler şehrinde Şanlıurfa'na sahip Şanlıurfa'mızda bir vatandaş 3 tane çocuğuyla birlikte sokağa atıldı. Gelin görün ki laf lafı açtığı zaman Gazze için ağlayanlar, Suriyeli muhacirler için ağlayanlar bu baba için maalesef ağlamadı. Ben akşamları evime gittiğim zaman bu çocuklar aklıma geldiğinde, çocuklarımın gözüne baktığımda utanıyorum. Acaba yetkililerimiz de kendinden utanacak mı? Bu babanın çaresizliğine bir çare bulacaklar mı? Benim diyeceklerim bu kadar. Bir de şu babamızı dinleyelim.
Vallahi şu anda benle çocuklarımız rezil perişan olmuşuz yani. Ya ev sahibinin bana yaptığını kimse yapmadı. 2-3 aydır ne su parası ne elektrik parası, Allah razı olsun kendisinden. Yani adam yapacağını yaptı. Sadece belediyeden bir 15 TL geldi. Aradım, aradım, ev kimse aylık vermiyor. Herkes diyor ki peşinat 50 milyar, 60 milyar. Onun da hakkım yok. En sonunda dışarıda kaldım. Benim eşim madde bağımlısıdır. Bu çocukları bırakmış. Devlet buna bir çözüm bulsun.
Evet.
Ben bu çocuklarımla rezil ve perişan olmuşum. Allah için, peygamber için bize bir yardımdan bulunun. Halimiz meydandadır yani. Başka diyecek bir şey bulamıyorum yani. Zaten her şey meydandadır.
Zaten görüyorsunuz, babanın çaresizliği belli. Allah için, peygamber için diyor. Allah, peygamberi bilen siyasilerimiz, bürokratlarımız, STK'larımız, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz ve bu şehirden milyonlarca lira para kazanan iş adamlarımıza sesleniyorum. Bu babanın derdine bir çare bulun.